Sessiz Kasaba. Bir zamanlar dağların eteğinde sessiz bir kasaba vardı. Bu kasaba her mevsimi ayrı güzel yaşar, rüzgarın taşıdığı çiçek kokuları, kuşların cıvıltılarıyla buluşur, insanlara huzur getirirdi. Ancak kasabanın sakinleri bu güzellikleri fark etmez olmuşlardı. Yıllar boyu süregelen rutin, kasabanın üzerini bir örtü gibi sarmış ve onları hayatın büyüsünden uzaklaştırmıştı. Kasabada yaşayanlardan biri de genç bir kız olan Elif'ti. Elif, çocukken kasabanın her köşesinde koşup oynarken büyümüş, doğanın sunduğu her şeyi büyük bir merakla incelemişti. Fakat büyüdükçe o da kasaba halkı gibi ruhsuz bir döngüye girmişti. Sabahları uyanır, aynı sokaklardan geçer, aynı yüzlerle karşılaşır ve akşamları evine kapanırdı. Her gün birbirinin aynıydı ama Elif'in içinde o eski günlerdeki neşeyi ve huzuru arzulayan bir yan hep canlıydı. Bir gün Elif kasabanın dışında hiç gitmediği kadar uzaklara yürümeye karar verdi. Ayakları onu ormanın derinliklerine götürdü. Yürüdükçe ormanın kokusu yoğunlaştı, ağaçlar daha da sıklaştı ve ışık azalmaya başladı. Derken yaşlı bir adamın küçük kulübesine rastladı. Kulübenin önünde gri saçlı, derin gözlere sahip bir adam oturuyordu. Elif'e baktı ve hafifçe gülümsedi. "Hoş geldin yolcu," dedi adam. "Buraya gelmeyi neden seçtin?" Elif şaşkındı. "Yolu bilmiyordum, sadece yürümek istedim," dedi. Adam gözlerini kısarak ona baktı. "Yürümek sadece ayaklarınla değil, ruhunla yapılır. Buraya kaybettiğini bulmak için geldin ama ne aradığını bilmiyorsun." Elif derin bir nefes aldı. Gerçekten ne aradığını bilmiyordu. "Hayatımda bir eksiklik var gibi hissediyorum," diye fısıldadı. "Her şey aynı ve ruhsuz. Kendimi kaybolmuş hissediyorum." Yaşlı adam başını salladı. "İnsanlar kendilerini bir döngünün içinde sıkıştırdıklarında hayatın seslerini duyamazlar. Senin kasaban sessiz değil. Sadece sen ve diğerleri sağır oldunuz. Doğa konuşur, rüzgar fısıldar ama siz duymuyorsunuz." Adam yavaşça ayağa kalktı ve Elif'i ormanın daha derinlerine götürdü. Bir süre sonra küçük bir göletin kenarına geldiler. Göletin yüzeyi ayna gibi pürüzsüzdü. Yaşlı adam elini göletin üzerine kaldırdı ve suya bir taş attı. Taşın suya dokunduğu anda dalgalar göletin yüzeyinde genişleyerek yayılmaya başladı. "Bak," dedi adam, "suya attığın bir taş bütün göleti değiştirebilir. Hayat da böyledir. Küçük bir adım tüm dünyanı değiştirebilir." Elif suyun yüzeyindeki dalgalara baktı ve içindeki bir şeyin kıpırdadığını hissetti. Yaşlı adamın dediği gibi sadece bir taş bile bir fark yaratabiliyordu. Belki de kendi hayatında yapacağı küçük bir değişiklik onu o sıkışmış döngüden kurtarabilirdi. Ertesi sabah Elif kasabaya döndüğünde farklı hissetmeye başladı.
Her zamanki yollar, evler ve insanlar aynıydı ama Elif onları farklı görüyordu. Artık her şeyin ardındaki anlamı arıyor, her sesin bir mesaj taşıdığını fark ediyordu. Rüzgarın hafif esintisinde, ağaçların hışırtısında ve suyun şırıltısında hayatın melodisini duyuyordu. Elif, kasabadaki diğer insanlara da bu farkındalığı aktarmak için küçük adımlar atmaya başladı. İnsanları doğaya çıkarmaya, birlikte yavaşlamaya ve anın tadını çıkarmaya teşvik etti. İlk başta çoğu onu anlamadı ama zamanla Elif'in göletteki taş misali attığı bu küçük adımlar kasabanın ruhuna yayıldı. Kasaba yeniden hayat bulmaya, insanlar yeniden doğayla bağ kurmaya başladı. Elif sadece kendi dünyasını değil, tüm kasabanın dünyasını değiştirmişti. Sessizlik yerini huzur dolu bir farkındalığa bıraktı ve hayat tekrar anlam kazandı. Bu hikaye bazen hayatta küçük bir farkındalık veya değişikliğin büyük etkiler yaratabileceğini hatırlatıyor. Sessizleşen dünyamızda derinlere inmek ve hayatın anlamını yeniden keşfetmek hepimizin yapabileceği bir yolculuk olabilir.